Arkadaşlar merhaba. Bilgisayar Donanımı 101 dersinin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bellek, RAM nedir? Bunu işleyeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Evet. Bellek, RAM nedir ve nasıl çalışır konusuyla konumuza devam ediyoruz. Bellek nedir arkadaşlar? Bir bilgisayarın çalışması için gereken verilerin geçici olarak saklandığı ve işlemci tarafından hızlıca erişilebilen bir donanım parçasıdır. Biz önceki haftalarda işlemciyi konuşurken ne demiştik? İşlemci ne yapıyor? Verileri bellekten alıyor. Bunları işliyor ve sonuçlarını ne yapıyor? Belleğe aktarıyor. Yani buradan ne yapıyor? Ne yapmış burada da? Bilgisayarın çalışması için gereken veriler ne yapılıyor? Bellekte saklanıyor ve işlemci tarafından ne oluyor? Bunlara hızlıca erişilebiliyor arkadaşlar. Bellek ne yapıyor? Verileri depolamak için sabit disklere kıyasla daha hızlı bir şekilde erişilir. Ancak veriler elektrik kesildiğinde veya bilgisayar kapatıldığında ne oluyor? Kayboluyor. Çünkü zaten geçici olarak saklanıyor. Siz bilgisayarın fişini çektiğinizde, pilini çektiğinizde ne olacak? Bu geçici saklanan veriler çat diye ortadan kaybolacak. RAM yani açılışı Random Access Memory olarak bilinen de bellek. Biz buna aslında geçici hafıza da diyebiliriz. İşlemci tarafından kullanılan bir tür bellektir arkadaşlar. İşlemcinin yürütmekte olduğu programlar ve veriler ne yapılıyor? RAM'de saklanıyor ve işlemcinin hızlıca erişebilmesi için bu program ve veriler sürekli olarak güncelleniyor ki işlemci buna erişebilsin. Siz bir şey yaptığınızda bilgisayarınız hızlı çalışsın, verimli çalışsın diye. RAM verileri depolamak için transistörlerden yapılmış küçük bir yonga üzerinde bulunan hücrelerden oluşuyor arkadaşlar. Her hücre bir bit dediğimiz yani 1 veya 0 depolayabiliyor. 1 bit depolayabiliyor. Bellek miktarımız bizim yonganın boyutu ve üzerindeki hücre sayısı ile belirleniyor arkadaşlar. Bellek boyutu daha fazla veri depolamak için klasik olarak daha fazla hücre içerdiğinden yonganın boyutu arttıkça da ne oluyor? Artıyor. Çünkü nedir? Belleğin miktarı yonganın boyutu ve üzerindeki hücre sayısı ile belirleniyor. RAM'in çalışma prensibi hücrelerin yalnızca 1, 0 veya 1, 1 depolayacaklarına anlamına gelen ikili bir sistemle çalışmasıdır. Bilgisayar ne yapıyor? İşlemci tarafından istenen verileri 1 ve 0'lar şeklinde ne yapıyor? Belleğe yazıyor. Bellekteki her bir hücre adresi olan benzersiz bir konuma sahip arkadaşlar. Ve işlemci verileri okumak veya yazmak için bu adreslere düşüyor. Yani bizim her bir hücremizin yaptığımız işlemin nedir? Belirli bir hücresi, adresi, benzersiz bir konumu vardır.
Bellek, işlemci hızını artırmak ve bilgisayarın daha hızlı çalışmasını sağlamak için çok önemlidir. Neden? İşlemci verileri bellekten alıyor ya. Sonuçta sizin belleğiniz kapasitesi ne kadar fazlaysa o kadar fazla veriyi tutuyorsunuz ve işlemci veri belleğe geldiği zaman ne yapıyor? Bu verileri tak diye direkt alabiliyor. Yani burada da aynı şey. Bellek miktarı arttıkça bilgisayarın daha fazla programı ve veriyi aynı anda işleyebilmesi ne yapıyor? Mümkün oluyor. Ancak bellek miktarı arttıkça da ne kadar ekmek o kadar köfte tarzı bilgisayarın maliyeti de ne olacak? Artacak. Pardon, ne kadar köfte ne kadar ekmek tarzı bilgisayarın maliyeti de artacak. Bellek RAM işlemci ile sabit disk arasında ne yapıyor? Bir tampon görevi görüyor. İşlemcinin hızlı bir şekilde erişilebilmesi için sık sık kullanılan verilerimiz bizim ne yapılıyor? Bellekte tutuluyor değil mi? Çünkü bizim işlemcimizin yaptığı bazı sık kullandığı işlemler var. Bunlara gidip hızlı erişebilmesi için bunların bir bellekte tutulması gerekiyor. Ne demiştik biz işlemcide? Daha da böyle çok eriştiği şeylerin RAM'in ön belleği fazlaysa orada tutuluyordu ve daha da hızlı çalışıyordu işlemci. Bunları da bahsetmiştik işlemci dersimizde. Eğer o videoyu izlemediyseniz lütfen dönün ve o videoyu izleyin. Bilgisayarımızın RAM'i doluysa ve yeni veriler gelirse nedir? Önceki verilerimiz bizim bellekten siliniyor ve yeni veriler yerine yazılıyor. Değil mi? Bu nedenle yeterli bellek miktarı olmadan çoklu görevler veya büyük dosyaları açma gibi işlemler yavaşlayabiliyor veya hatta tamamlanamıyor. Neden? Şimdi bir işlem gelecek, RAM dolu ve buna yeni veri gelecek. Önce bellek silinecek, yeni veriler yazılacak, sonra gidecek işlemci o veriyi alacak, işleyecek. Yani uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor. Bu yüzden ne kadar küçük bellek miktarı küçük olursa ne olacak? Oho, yavaşlayacak da yavaşlayacak, zaman artacak da artacak. Bellek dediğimiz yani RAM, DRAM, Dynamic Random Access Memory veya SRAM dediğimiz Static Random Access Memory olarak adlandırılan iki farklı türden oluşuyor. Yani bellek DRAM'den ve SRAM'den oluşmaktadır. Şimdi DRAM daha yavaş ancak daha ucuz bir bellek türüdür ve bellekte depolanan verilerin sürekli olarak yenilenmesi gerektiğinden dolayı ne olacak? Enerji tüketimi daha yüksek olacak. Fakat SRAM ise daha hızlı ve daha pahalı bir bellek türüdür ve burada verilerin yenilenmesine gerek olmadığı için nedir? Enerji tüketimimiz burada daha düşüktür arkadaşlar. Şimdi bellek bilgisayarın diğer donanım parçalarıyla birlikte çalışarak nedir? Verilerin işlenmesinde önemli bir rol oynar. Bellek boyutu, bilgisayarın işlemci hızı, sabit disk boyutu ve diğer donanım parçaları ile birlikte bilgisayarın performansını belirleyen faktörlerden birisidir. Yani senin tek başına RAM'inin iyi olması bir bilgisayar açısından yetmez. Tüm parçaların birbiriyle uyumlu olacak ve iyi olacak ki senin bilgisayarın da kaliteli bir şekilde ne olsun? Çalışma performansı gösterebilsin. Değil mi?
Şimdi sonuç olarak bellek RAM, bellek dediğimiz ikisinden birini söyleyeceğim, RAM diyeceğim. Bir bilgisayarın çalışması için gerekli olan geçici verilerin depolandığı ve işlemcinin hızlı bir şekilde erişebildiği bir donanım parçasıdır. Nedir? Çünkü işlemcinin sürekli olarak kullandığı programları burada ne yapıyor? Geçici olarak depoluyor ki bizim işlemcimizin hızını artırıyor. Bellek miktarı bilgisayarın performansını belirleyen nedir arkadaşlar? Önemli bir faktördür ve yeterli bellek miktarı olmadan çoklu görevler veya büyük dosyaları açma gibi işlemler yavaşlayabilir veya hatta tamamlanamaz arkadaşlar. Bellek RAM herhangi bir bilgisayar sisteminin performansı için oldukça önemli bir unsurdur, değil mi? Bilgisayarlar bellek üzerinde çalıştığı sürece nedir? Hızlı çalışabilir. Bellek miktarının artması bilgisayar performansının artmasına neden olur. Ama ne kadar köfte e kadar ekmek dediğimiz gibi daha ne kadar yüksek bellek o kadar para da diyebiliriz arkadaşlar. Daha yüksek bellek miktarına sahip olmak isterseniz daha fazla ücret ödeyeceksiniz ve daha pahalı olacak. Şimdi RAM'imiz bizim sık sık kullandığımız uygulamaları açık tutmak ve çoklu görevler arasında hızlı geçiş yapmak gibi ne yapıyor? Bizlere avantaj sağlayabiliyor. Örneğin çoklu görevler yaparken ne yapıyoruz biz? Bir uygulamadan biz diğerine geçtiğimizde RAM ne yapıyor? Önceki uygulamanın bilgilerini saklayarak hızlı bir şekilde yeni uygulamanın bilgilerini tak diye oraya yüklüyor. Bu işlemcinin nedir? Daha fazla zaman kaybetmeden yeni bir işleme başlamasını sağlar. Şimdi küçük bir RAM'iniz olduğunu düşünün. Tamam mı? Kapasitesi küçük. Şimdi yeni bir işlem yapacağız. Yeni bir görev tutacağız. RAM'inin kapasitesi az. Ne yapacak? Önceki şeyi silecek. Sonra ne yapacak? Yeni görevi getirecek falan filan bilmem ne derken işlemci onu alacak. Bir sürü zaman kaybı. Ama ne yapıyor burada? Çoklu görevler yaptığınızda atıyorum biz diğer uygulamaya geçtiğimizde RAM bunu saklayacak. Hızlı bir şekilde yeni bilgiyi yükleyecek. İşlemci gelecek, tak diye alacak ve işlemimiz bizim burada bitecek. Şimdi belleğimiz bizim RAM'imiz diğer bellek türleriyle değiştirilemez tabii ki de. Örneğin sabit disk veya SSD dediğimiz gibi diğer bellek türleri bellek üzerinde bulunan bilgileri saklıyor ve bunları ne yapıyor? Kalıcılığını saklıyor, kalıcılığını sağlıyor. Ancak bu bellek türleri ne yapıyor? Bellekte bulunan bilgilere erişim süresi konusunda ne yapıyor? RAM'e göre daha yavaş bir performans sergiliyor arkadaşlar. Sonuç olarak belleğimiz yani RAM'imiz herhangi bir bilgisayar sistemi için hayati bir öneme sahiptir. Bellek miktarı bilgisayarın performansını artırıyor ve çoklu görevler arasında hızlı bir geçiş yapılmasını sağlıyor, değil mi? Ne yapıyor? Bilgisayarın performansını arttırıyor ve daha demin bahsettiğimiz gibi hani çoklu görevler arasında ne yapıyor? Bilgiyi tutuyor. Hani eski bilgiyi tutuyor. Hemen yenisini aktarıyor ve diğer eski işleme de geçtiğimizde hemen onu da tak diye RAM önüne çıkarıyor ki işlemcinin ve hızlı bir geçiş yapıyor çoklu görevler arasında. Ancak tabii ki de daha yüksek bellek miktarlarına sahip bellekler nedir dedik? Daha pahalıdır. Ne kadar köfte o kadar ekmekten ziyade gibi.
Ve diğer bellek türleriyle ne yapılamıyorlar? Değiştirilemiyorlar. Şimdi piyasada bulunan belleklere göz atalım isterseniz. Mesela DDR4 RAM bu aralar çok popüler. En yaygın kullanılan bellek türlerinden birisidir. DDR4 RAM nedir zaten? Yüksek hızlı işlemci işlemleri için tasarlanmıştır ve en son teknolojiyle üretilmiştir. DDR4 RAM önceki DDR bellek türlerine kıyasla ne yapıyor arkadaşlar? Daha az güç tüketiyor. DDR3 RAM de DDR4 RAM'den önceki bir bellek türüdür ve bu da aynı şekilde yüksek hızlı işlemci işlemleri için tasarlanmıştır. Bu tabii ki de klasik olarak DDR4'e göre nedir? Daha yavaştır ve ancak daha uygun fiyatlıdır. GDDR6 RAM'e baktığımız zaman bu grafik kartları için tasarlanmıştır. Yüksek hızlı veri aktarımı ve işlemci işlemleri için geliştirilmiştir arkadaşlar. GDDR6 RAM özellikle video oyunları gibi grafik yoğun işlemler için idealdir. Renderlama işlemleri için Blender veya bir sürü 3D Visual Design için önemli şeyler için tasarlanmış bir RAM diyebiliriz. LPDDR4 RAM'e baktığımız zaman düşük güç tüketimi nedeniyle akıllı telefonlar ve tabletler gibi mobil cihazlarda yaygın olarak kullanılır. LPDDR4 RAM önceki bellek türlerine kıyasla daha yüksek hız ve daha az güç tüketimi sunuyor. Yani şu anki piyasamızdaki telefonlar nedir aslında? Baktığınız zaman zamandan günden güne, yıldan yıla ne yapılıyor? Bataryaları daha fazla dayanıyor. Bunun sebebi nedir? Tabii ki de batarya gelişiyor ama burada kullanılan parçaların da aynı zamanda daha az güç tüketimi sunmalarından dolayı bunlar da önemli bir derecede etkili. Şu an bulunan telefonlarımız ne yapılıyor? Şarjları daha uzun bir süre dayanabiliyor. Şimdi ICC, ECC RAM'e bakalım arkadaşlar. ICC, pardon, ECC RAM'e bakalım. Hata düzeltme yeteneği olan bir bellek türüdür arkadaşlar. Bu bellek türü sunucular ve veri merkezleri gibi yüksek güvenilirlik gerektiren sistemler için tercih edilir. Yani bunu gidip de bizim bilgisayarımızda kullanmamıza gerek yok. Çünkü hata düzeltme yeteneği yüksek olduğu için yüksek güvenilirlik gerektiren sistemlerde lazım. Bunu da ne yapıyorlar? Sunucularda ve veri merkezlerinde kullanıyorlar. Geldik SDRAM'e arkadaşlar. Synchronous Dynamic Random Access Memory kısaltılmasıdır. Bilgisayarlar için en hızlı, en yaygın kullanılan bellek türüdür. Hızlı ve verimli bellek türüdür dedik. SRAM'e baktığımız zaman Static Random Access Memory'nin kısaltılmasıdır. SRAM nedir arkadaşlar? Yüksek hızlı bellek işlemleri için tasarlanmıştır ve özellikle yüksek performans gerektiren uygulamalarda kullanılır. Nedir arkadaşlar? Örneğin ön bellek belleklerinde sıklıkla kullanılır. Yani işlemcinin ön bellekleri oluyor dedik ya, hemen orada tutuyor işlemci ön belleğinde, hemen işlemci o veriyi tak diye alıyor hızlıca belleğe gitmek yerine. Bu da aynı şekilde bunlar da kullanılıyor.
Bu bellek türleri nedir? Farklı cihazlar ve sistemler için tasarlanmış farklı bellek türleridir. Seçim kullanılan cihaza veya sisteme göre değişir ve kullanıcı ihtiyaçlarına göre klasik olarak belirlenir. Şimdi en yüksek kapasiteli bellek modüllerine bakalım. Şu an piyasada en yüksek kapasiteli bellek modülleri nedir arkadaşlar? Her biri 128 GB kapasiteli olan DDR4 RAM modülleri olarak biliniyor arkadaşlar. Fakat bu bellek modülleri özellikle sunucu ve veri merkezleri gibi yüksek performans ve büyük veri işleme kapasitesi gerektiren sistemlerde kullanılıyor. Ancak bu bellekler oldukça pahalıdır ve genel kullanıcılar için gerekli değildir. Çoğu kullanıcının 16 GB veya 32 GB DDR4 RAM'li bir bilgisayar yeterlidir ve daha uygun bir maliyete sahiptir. Yani sen oyun oynasan bile en piyasadaki en baba, en iyi oyunları oynasan bile sen 128 GB'ı ne yapacaksın? Çok gereksiz bir şey. Yani o yüzden her zaman ve her zaman en değer şeyi almak çok önemlidir. Gereksize kaçmak önemli değildir. Zaten sen 128 GB RAM alırsan senin o bilgisayarına sen o verimi alamayacaksın. Çünkü senin işlemcinle uyumlu mu, işlemci hızınla uyumlu mu? Bunlar çok önemli şeyler. Bunların hepsini bir bellek alırken sadece kapasitesi önemli değildir o belleğin. Anakartta uyumluluğu önemlidir. İşlemci hızıyla belleğin hızı önemlidir. Bunlara daha sonraki konularda aslında bu videoda geleceğiz. Hani bir bilgisayar işlemci seçerken nelere dikkat edilmelidir? Şimdi bu noktada geleceğiz. Şimdi geldik işte. Bellek alırken diyoruz ki dikkat edilmesi gerekenler. 1. Bellek tipi nedir? Bellek tipi kullanılan bilgisayar veya cihaza göre değişebilir. Örneğin DDR4 RAM nedir? DDR3 RAM'den hızlıdır ve yeni işlemcilerle uyumlu olabilir. Yani senin bilgisayarın eskiyse sen DDR4 RAM alırsan ya bir bakıyorsun adam RAM alıyor. 8-9 yıllık bilgisayarı var. Yeni RAM alayım diyor. Adam bakmadan DDR4 RAM alıyor. Uyumlu değil yani, çalışır mı o RAM? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bellek hızına bakacaksın. Bellek hızı ne yapıyor? Bellek modülünün hızını belirliyor. Daha yüksek bellek hızı daha hızlı işlemci işlemleri ve veri aktarımı anlamına geliyor. Çünkü zaten senin belleğin hızı hızlıysa ne yapıyorsun? Ya bir veriyi siliyorsun, diğer veri tak diye ortaya geliyor. İşte işlemci bunu hemen işliyor, alıyor falan filan yapıyor. Bu da önemli tabii ki de. Şimdi tabii ki de burada da önemli bir nokta var. Senin bellek hızın da işlemci hızına uygun olacak. Yani işlemci hızına uygun değilse sen bir veriyi silmişsin, arttırmışsın, işlemcinin hızı yavaş. Ne işe yarar ki bu yani? Gerek yok böyle şeylere. O yüzden işlemci hızında bellek hızın her zaman aynı olmak zorunda. Bellek kapasitesine baktığımız zaman bellek kapasitesi nedir? Kullanıcının ihtiyacına göre değişir. Bellek kapasitesi arttıkça nedir arkadaşlar? Daha fazla veri depolanabilir ve daha fazla uygulama açılabilir. Ancak fazla bellek kapasitesi tabii ki de ne kadar köfte o kadar ekmek, sürekli tekrarladığım gibi.
Yüksek maliyet anlamına geliyor. Bellek uyumluluğu vardır. Şimdi dediğimiz gibi bellek modülleri kullanılan anakart ve işlemciyle uyumlu olmalıdır. Bellek modülleri kullanılan anakartın desteklediği bellek hızı ve kapasitesiyle uyumlu olmalıdır. Yoksa alırsın RAM'in en baba RAM'i, hızlı RAM'i, ya bir bakıyorsun ya benim anakart hala aynı. Neden? Çünkü anakartının desteklediği hız o da o yüzden aynı. Yani bunlara dikkat etmeden bellek almamak gerekiyor. Marka ve kaliteye baktığımız zaman bellek modülleri nedir arkadaşlar? Farklı markalarda ve kalitede üretilebilir. Yani piyasada bir sürü güvenli marka var. Bu markalardan birini seçeceğiz ve kaliteli bir bellek modülü satın alacağız ki bu bizim belleğimizin performansını ve dayanıklılığını artıracak. Yani cimrilik yapmayacağız aslında. Soğutmaya baktığımız zaman soğutma tabii ki de önemlidir. Neden? Yüksek performanslı bellek modülleri sıcaklığı düşük tutmak için ne yapıyor? Soğutma çözümleriyle donatılmış olabiliyor. Soğutma bellek modülünün ne yapıyor? Performansını ve ömrünü artırıyor. Çünkü sıcaklığı düşük tutuyor. Kabloların bilmem nelerin falan filan zarar görmesini engelliyor. Garanti tabii ki de önemli. Bellek modüllerini alacak. Garanti kapsamında satılmalı. Satılıyor zaten. Garanti süresi ve kapsamı satın alınan bellek modülüne göre değişebiliyor. Güçlü bir garanti müşterinin sorunlarını çözme konusunda daha fazla güven duymalarını sağlıyor. Şimdi bu faktörler nedir? Bellek modülü seçiminde dikkat edilmesi gereken en önemli faktörlerdendir. Kullanıcının ihtiyaçlarına ve bütçesine göre uygun bellek modülü nedir? Seçilmelidir arkadaşlar. Şimdi piyasada bulunan bellek markalarına bakalım. Kingston var, Corsair var, işte bunlar var, G-Skill var, Patriot var, Samsung var, Micron var, Hynix var, Transcend var, bla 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 bir sürü marka var. Şimdi bu markaların hepsi yüksek performanslı kaliteli bellek modülleri sunarlar. Ancak bellek modülleri arasında farklılık olabilir ve seçim yaparken de ne yapacaksınız? Kullanıcının ihtiyacına göre yani en uygun marka ve model seçilmelidir. Şimdi geldik konumuza, daha önce de bahsettiğimiz gibi. Mesela ben bir oyun bilgisayarı almak istiyorum, değil mi? Piyasadaki en baba oyunları açmak istiyorum. Bunun için alırken RAM seçimine bir bakalım isterseniz. Şimdi oyun bilgisayarı için genellikle nedir? Yüksek performanslı ve hızlı bellekler tercih edilir. Kapasitesi de önemlidir. Bu yüzden de DDR4 bellekler bizim için en uygun seçeneklerden birisidir. Ayrıca yüksek kapasiteli bellekler de oyunlarda daha iyi performans sağlayabilir. Yani bizim 32 GB ve 16 GB ile aslında RAM kapasitelerimiz bizim işimizi görür. 8 GB de görür ama yani çok yavaş kalır buna da. Yani gerçi son dönemlerde yapılan oyunları 8 GB RAM'ler açmayabilir. Yani 16 GB ve 32 GB idealdir. 32 tam idealdir. 16 da yani mini mini ideal diyebiliriz.
Marka seçimi konusunda da bunlara örnek verebiliriz. Kingston, Corsair, G-Skill ve Curacoa gibi markalar yüksek performanslı ve kaliteli bellek modülleri sunarlar. Bunlar arasında seçim yaparken ne yapacaksın? Anakartla, işlemciyle, işlemcinin hızıyla uyumlu mu, kapasitesine bakacaksın, hızına bakacaksın, uyumluluğuna bakacaksın ve bunları ne yapacaksın? Göz önünde bulunduracaksın. Arkadaşlar, RAM dersimiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.